Ne güzel ya, yaz geldi.
Hmm, umarım bozulmam. Tatlar sıcakta bozuluyor ya, o anlam.
Şu sıralarda herkes bir havalarda anasını satayım. Uçak biletleri bedava herhalde.
Canım önce sen kendine gel, sonra bana da uğra.
Sen benimle laf mı yarıştırıyorsun?
Aynen öyle canım.
Ama aşkım ben senin bütün koyun sayısı kadar çoban gördüm. Benle yarışamaz.
Biz de ekmediğimiz yerden biçeriz be gülüm.
Herkes güneşli günler görürken
Gencim güzelim, seni etme.
Giden gitsin yangınlarla döner.
ben hep ıslandım.
Arkama bile bakmam. Zira krallar önden gider.
Çok uzaktı aşk bana, bu yüzden hayattan saklandım.
Ah biz kadınlar pire de ederiz de öküzü adam edemeyiz.
Sen hiç umulmadık bir zamanda karşıma çıkıverdin.
Söylediklerimi üstüne alınmıyormuşsun. Al tabii yavrum. Hava serin, üşütürsün.
Şeytan bacağını kıracağım ama erkeklere şiddete karşıyım.
Afalladım, sen kusuruma bakma, aşk evime hoş geldin.
Ateşten korksak sevdanla yanmazdık. Telefonumu soran olursa hala on numarayım, unutma.
Anlamı yok artık sensiz
Seni sevdiğim kadar çalışsaydım Bağkur'dan emekli olurdum.
Ay yeter sus.
geçen zamanın.
Aa. Sen Bağkur ne demek biliyor musun?
Bir ömür boyu bizi ayırmasın Allah'ım.
Bağkur, kurum, emekli olmanın zor olduğu kurum diye biliyorum.
Ben artık yeni bir sayfa açıp her satırına senin adını yazıp her gün elleri
Bağkur, kurum. Bilmiyorum ya.